Yedinci söz. Şu kainatın tılsım muğlakını açan, Âmentü billahi ve bil yevmil ahir, ruhu beşer için saadet kapısını fetheden, ne kadar kıymetler iki tılsım ve müşkül küşa olduğunu, ve sabır ile halıkına tevekkül ve iltica, ve şükürle rezakından sual ve dua, ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu, ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnaktar bir bilet, bir zada ahiret, bir nur kabir olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker, meydan harp ve imtihanda, kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı, ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş, bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var, nef yediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyushane düşünürken, sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırha, nurani bir zat peyda olur. Ona der, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim güzelce istimal etsen, o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezü için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen, o iki müteaffin yaraların, iki güzel kokulu gül Muhammedi aleyhissalatü vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin.'' İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet ben, yani şu biçare Said'daki bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki, sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi. Karşısında durdu. Ona dedi, ''Hey arkadaş, gel gel, beraber işret edip keyif edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Şu hoş şarkıları dinleyelim. Şu tatlı yemekleri yiyelim.'' Sual, ''Ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun?'' Cevap, ''Bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım.'' Sual, ''Ha şu ellerindeki nedir?'' Cevap, bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var? Alkış zamanıdır. Sual, ha şu beş nişanlı kağıt nedir? Cevap, bir bilet, bir taynaz senedi. Yırt bunları, şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizimlemize lazım der. Her bir desteğiyle onu ikna çalışır. Hatta o bir icare, ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir destese aldandım. Birden sağ cihetinden rahat gibi bir ses gelir. Der, sakın aldanma. Ve o destasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları defedip peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa, bulursan, haydi yap, göster, görelim. Sonra de, gel keyif edelim. Yoksa sus, hey sersem. Ta Hızır gibi bu zat semavi dediğini desin.'' İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil, o bir biçare asker ise sensin ve insandır. Ve o arslan ise eceldir. Ve o dar ağacı ise ölüm ve zeval ve firaktır ki, gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise, birisi müziç ve hadsiz bir aziz beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakr-ı insanidir.'' ve o nefi ve yolculuksa alemi erbahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzaktan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Ve o iki tılsımsa Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet şu kutsi tılsım ile ölüm, insanı mümini, zindanı dünyadan bostanı cinana, huzuru rahmana götüren bir musakkar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatını gören kamil insanlar ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan müruru zaman, o iman tılsımı ile sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizatın akşını, havarık-ı kudretini, tecelliyat-ı rahmetini, kemal-i lezzetle seyru temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebedül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Ve o iki ilaç ise biri sabır ile tevekküldür. halkının kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet, emr-i kün malik bir sultan cihana, aciz tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında inna lillahi ve inna ileyhi raciun deyip itminanı kalb ile Rabbi Rahim'ine itimat eder. Evet arifi billah adizden mehafetullah'tan telezüz eder. Evet hafta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse en leziz ve en tatlı haletin nedir Belki diyecek, aczimi, zaafımı anlayıp, Valdemin tatlı tokatından korkarak, yine Valdemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri, ancak bir lemayı tecelli rahmettir. Onun içindir ki, kamil insanlar, azde ve havfullahta öyle bir lezzet bulmuşlar ki, kendi havl ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip, Allah'a acz ile sığınmışlar. Aziz'i ve Kafı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaçsa şükür ve kanaat ile talep ve dua ve rezak Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzünü bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir Cevvad-ı Kerim'in misafirine fakru ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakru ihtiyacı hoş bir iştihar suretini alır.'' iştia gibi fakrın teziyidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile fahr etmişler. Sakın yanlış anlama, Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetini almak demek değildir. Ve o bilet, senet ise başta namaz olarak edai ferayiz ve terki kebairdir. Öyle mi? Evet, bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül abat yolunda zâdu zahire, ışık ve burak, ancak Kur'an'ın evamirini imtisal ve nevahisinden içtina bile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim! Beş vakit namazı kılmak, yedi kebayrı terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir.'' neticesi ve meyvesi ve faidesi ne kadar çok mühim ve büyük olduğunu aklın varsa, bozulmamışsa anlarsın. Ve fısk ve sefate seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin. Eğer ölümü öldürüp, zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp kabir kapısını kapamak çaresi varsa, söyle dinleyelim. Yoksa sus! Kainat mescidi kebirinde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim. O nur ile nurlanalım. Hidayetiyle amel edelim ve onu virdi zeban edelim. Evet söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur. Allahümme nevvir kulubena bi nuri liman vel Kur'an. Allahümme ağnina bil iftikari ileyk ve la tefkurna bil istignai ank. Teberre'na ileyki min havlina ve kuvvetina. والتجأنا إلى حولك وقوتك فاجعلنا من المتوكلين عليك ولا تكلنا إلى أنفسنا واحفظنا بحفظك وارحمنا وارحم المؤمنين والمؤمنات وصل وسلم على سيدنا محمد عبدك ونبيك وصفيك وخليلك وجمال ملكك ومليك صنعك وعين ينايتك وشمس هدايتك ولسان حجتك ومثال رحمتك ونور خالقك والشرف في موجوداتك وسراج وحدتك في كثرة مخلوقاتك وكاشفة غصم كائناتك ودلالة سلطنات ربوبيتك ومبلغ مرضياتك ومعرف كنوز أسمائك ومعلم عبادك وترجمان آياتك ومرأة جمال ربوبيتك ومدار شهودك وإشهادك وحبيبك ورسولك الذي أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى اخوانه من النبيين والمرسلين وعلى ملائكه المقربين وعلي عبادك الصالحين امين